Lan ölseniz oğlum. Tamam, çok güzel. Lan o benim kilimdi. Ay! Aa! Adam havayı tarıyor. Lan kral dur. Dur. Aha. Geldiler adamlar. Tamam. Saldırı titanımla gidiyorum dedim ve... Oo, sen şimdi gel ya. Benim saldırı titanım var şimdi. Şimdi gel sen kral. Vallahi şimdi gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya gel gel. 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 Aha gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, yine bir PUBG videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimiz yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bir dakika. Şuradan hızlıca gireceğim. Allah, tamam. Çok güzel girdim arkadaşlar. Silah falan da buldum. Gelen var mı? Birileri falan. Oo, millet geliyor. Millet geliyor da hiçbirine sıkamadım ya. Bir dakika arkadaşlar, ben bir loot yapacağım. Oo, bizim M4 buradaymış ya. Vallahi bizim M4 buradaymış. Ben bir güzel bir lootumu yapayım hızlıca. Adamlara oynayacağım arkadaşlar. Bot sesi geliyor arkadan. O arkadaki botlara hemen bir bakalım arkadaşlar en iyisi. Oo, bayağı bir ses geliyor. Bir dakika, şuradan Thompson'ı alacağım. Lan yanlış silah aldım. Biri geldi. Lan oğlum o benim killimdi ya. Lan ölseniz oğlum. Tamam, çok güzel. Aldım onu. Tamam. Çok güzel. Çektim arkadaşlar onları. Oo, bir tane adam geliyor. Adam geliyor. Alacağım onu da. Allah. Tamam. Çok güzel. Aldım arkadaşlar. Oo, beleşkiler ya. Severiz vallahi arkadaşlar. Sizler de seversiniz diye düşünüyorum. Orada solda birini mi gördüm? Aha. Çok güzel. Doğru görmüşüm arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum hızlıca. Gideceğim ama bana bir kask lazım dedim ve çok teşekkür ediyorum ya oyun. Valla seviliyorsun. Bazen bir değişik bir şeyler yapıyorsun ama teşekkür ederiz şu anlık. Bir dakika, bir boost basacağım arkadaşlar. Kask yeleğimiz yerinde. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir like istemeyi unuttum. Hemen bir aşağı kaydırıp like atıp abone olmayı unuttuysanız hemen bir iki iş tık tık yaparsanız vallahi beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca üstüne bildirimleri de açarsanız öyle de mutlu edebilirsiniz beni arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu üçünü yaptığınız için ben de adamlara direkt oynayacağım. Hadi bakayım gidelim, bomba molotofumuz var ama kancamız yok. Aha tamam, bulduk kanca. Allah!
Kral ne yapıyorsun? Elin görünüyordu. Vallahi elin görünüyordu. Tamam, çok güzel. Vallahi ödüm koptu da. Adam bir anda önüme çıktı. Oo, orada birini mi gördüm ben? Ben orada birini gördüm. Soldan da biri sıkıyor. Hocam bak tezgaha düşmeyelim. Sadece tek istediğim tezgaha düşmemek. Şuradan şuna ayarla. Aa, adamı gördüm. Çekme onu. Çekme. Hayır. Hayır. Bir dakika. Bir tane molotof atacağım. Şöyle. Tutar mı? Tutar bence. Hadi. Tut oğlum. Lan oğlum tutmadı adam. Vallahi tutmadı. Bir tane daha atıyorum. Şöyle tam buraya dedim mi? Adam geldi. Bir dakika, bir ses geldi lan buradan. Hocam kim geldi? Lan biri geldi ama buradan. Aha. Orada. Buna bir şey yapmam lazım da ne yapsam bilmiyorum. Aha. Ay. Çok güzel. Aldım onu. Tamam. Kilimiz geldi. Buradaydı adam. Kaçtı eleman. Bir dakika. Oynamam lazım. Dikkatli. 6 kilimiz var. 81 kişi var oyunda. Dikkatli olalım. Geliyor. Lan bu ne? Tamam, botçuk arkadaşlar. Çok güzel. Botçuklarımız biliyorsunuz. Bonus killlerimiz. Severim valla. Sizler de seversiniz diye düşünüyorum. Oradan biri sıkıyordu. O adam nerede? Onu daha göremedim ben. Görürsem direkt yakalayacağım da. Hocam bu son bir adam nerede? O gerçek. Onu söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim mi? Bu adam nerede söyleyeyim mi? Şu, Allah dur. Şura var ya, orada kesin. Çünkü oradan sıkmış olabilir adam. Şöyle karşıya geçiyorum. İnşallah o karşıda değildir bu adam. İnşallah pusmuyordur. Tamam. Çok güzel. Geldim buraya. Aha. Ses var. Aynen tam da dediğim gibi oldu. Kralımız orada bir şeyler deniyor. Ben bir tane molotofumu atayım şöyle. Tutar mı? Tutar bence. Ay severim. Severim valla. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Onu da aldım. Şöyle onu çekmeye gidiyorum dedim ve kili de geldi. Acaba kim geldi içeri? O da var şimdi. Alanda mıyız? Alan dışındayız. Dedim ve biri geldi. Şşş, sessiz ol. Sessiz olalım. Nerede bu adam? Aha. Lan bu ne? Victor Reis'ten bu da. Allah geliyor. Geliyor. Lan bu ne? Botçuk bu.
Ha tamam, Victor Reis kıyafeti var zannettim. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Bunu da almış olduk. Şöyle hızlıca buradan bir gideceğim. Ama neyle gidiyoruz? Tren arkadaşımızla gidiyoruz. Bana bir bomba falan da lazım. Ne veriyorsun? Hadi oğlum. Hadi. Hadi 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 hadi. Çık. Ver bana. Ver bana silahımı. Hadi. Değil mi? Ege mi verdi lan bu bana gerçekten? Allah Allah. Tamam arkadaşlar, yapacak bir şey yok. MG'yi de severiz. <laughs> Bir dakika. Şunları falan atalım. Lan 8x var da sandım da. Hayır tamam. Hayır. Aa! Lan. Hayır gitti tren. Gitti vallahi gitti. Gel buraya tren. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Ya oğlum ya. Ya nasıl ben bindim ama. Ben vallahi bindim ya. Lan olacak iş mi? Vallahi olacak iş mi? Allah'tan titanımız var. Yemin billah titanımız var Allah'tan. Alan dışındayız. Hemen bir gidelim arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidiyorum. Bir dakika. Tamam, mikrofonu yakınlaştırdım biraz daha. Şöyle gidelim arkadaşlar, bir trenimize binelim. Arkadaşlar burada bir tren var. Bu trenle biri var mı acaba? Var mıdır? Olabilir ama. Şöyle bir dakika. Tamam, çok güzel. Oo, ses ne? Titan'a dönüştü biri. Biri Titan'a dönüştü. Kim o Titan'a dönüşen arkadaşımız? Aha, kafasını gördüm. Arkadaşı da var yanında. Bir dakika. Oo, bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Aha, birini gördüm. Lan.
Final call. All passengers should.
Tamam. Titan gelmiyor inşallah. Allah, tamam, çok güzel. Aldım onu. Orada bir Titan vardı da arkadaşlar. Tamam, o gelmiyor Titan. Şimdi biz gidelim arkadaşlar. Şuradan bir küçük bir loot alacağım. İnşallah etkinlikte birileri var mıdır? Olabilir. Olsun bakayım, gidelim. O ne lan? Lan ne yapıyor bu? Kim bu? Tamam. Çok güzel aldı. Hayır oğlum.
Hayır ya, kaçırdım valla. Biri var mı burada? Var mı? Kimse yok, tamam. Arkadaşlar o az buraya doğru gelebilir, onu söyleyeyim birincisi. Hadi bakayım bana buradan bir güzel bir şey ver bakayım oyun.
Final call.
Ya bol sporu ya bazen yapıyorsun.
All passengers should be on board immediately.
Bana neyi vermiş olabilir? AVM'mi verdi, oynayayım hadi. Allah! Allah! Severim. Yemin billah severim. Teşekkür ediyorum oyun. Yemin billah teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şöyle Titan'a dönüşüyorum bir. Gidelim. Hadi bakayım gidelim. Allah tamam. Lan o araba ne? Lan iki tane araba geliyor. Solda da botçuk var. Allah oğlum. Bir dakika çatıya çıkacağım. Tamam. Hayır. Hayır dur. Lan o benim kilimdi. Ay! Ne diyorsun? Ya buraya. Lan bu kim? Sen bir dakika git kral. Sen git. Aa benim saldırı titanım var. Çabuk dönüş. Dönüş Burak. Dönüş. Arkadaşını kurtarıyor. Arkadaşını kurtarıyor. Koş Burak. Koş oğlum. Aa! Adam havayı tarıyor. Lan kral. Dur. Dur. Titan. Ah tamam. Tamam tamam. Vallahi. Vallahi sıkıntıydı. Lan siz ne yapıyorsunuz krallar ya? Lan o kimdi oradaki? Lan Titan gidiyor. Allah dur bak şu an bana gelme. Şu an bana gelme. Vallahi gelme. Sıkıntısın. Geliyor mu lan? Ne yapıyor? Arkadaşlar geliyor vallahi benim kaçmam lazım. Ne var bunların? Titanı falan filan filan. Hocam uç. Hocam uç. Tamam sen git. Sen git Titan. Hayır. Hayır. Aa oğlum vallahi pusmayın ya. Vallahi pusmayın. Yemin billahi ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu. Bunlar nerede acaba? Onlar bana nereden sıktı? O Titan kardeş nerede ya o Titan? Bir dakika. Aha. Geldiler adamlar. Tamam. Bir dakika. Şunu çekelim mi? Tamam çok güzel. Aldım arkadaşlar bunu. Şöyle bir çatıya çıkacağım hızlıca. Tamam. Çok güzel. Nerede bu millet? Sağdan bir sıkanlar var ama.
Tamam, çok güzel arkadaşlar. Şu taraflarda birileri var mı acaba? Bunları merak ediyorum ya. Bu millet nerede acaba? Tamam, çok güzel arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Hızlıca gideceğim buradan. Görebildiğim olursa. Bir dakika. Aa, o ne? Ha tamam. Tamam, sevdiğimiz şeyler. Çok güzel. Aldım onu da. Şurada birini mi gördüm? Yanlış görmüşüm. Olur olur arkadaşlar. Vallahi olur. Şöyle bakıyorum. Millet arkamda olabilir. Onlara dikkatli olmaya çalışıyorum. Biz buradan bir gitsek mi ya Titan'la? Vallahi gidiyorum. Saldırı Titan'ımla gidiyorum dedim ve... Oo, sen şimdi gel ya. Benim saldırı Titan'ım var şimdi. Şimdi gel sen kral. Vallahi şimdi gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya gel gel. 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 Aha indi. Al bakayım. Lan ne yapıyor bu? Lan delirmiş. Dur. Lan dur, Victor Reis mi lan bu? Aa, bu benim dediğim. Bu benim dedim arkadaşlar valla. Buna ne yapsak? Ne yapsak bu Victor'ı? Salayım mı bunu? Salalım bence. Ne diyor? Konuşuyor mu acaba? Yok arkadaşlar konuşmuyor. Ben bunu bırakıyorum valla. Bir şans daha veriyorum buna. Gidelim arkadaşlar. Ben şuradaki adamlara musallat oluyorum. Hadi bakayım. Bayağı bunu öldürsek miydik ya? İnşallah başımıza bela olmaz arkadaşlar. Buradaki elemanlar ne yaptı? Ses geliyordu buradan. Alo, ses var mı? Krallar neredesiniz? Az önce sıkıyordunuz, ateş ediyordunuz. Neredesiniz? Bana bir söyleyin ya. Bir dakika. Lan kral sen niye sıkıyorsun hala ya? Seni bırakmıştım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Saldırı titanım da bitecek. Lan oğlum bak şans verdim sana. Vallahi. Allah Allah. Victor King ne yapıyorsun ya? Vallahi indim. Loot'unda ne var senin? Selam olsun sana buradan. Allah Allah. Oo, bize istediğimiz şeyleri getirmiş. Vallahi tutamak falan.
I got supplies.
Teşekkür ederim. Victor Reis'leri de severiz vallahi. Şöyle bir öpücüğümüzü de atalım. Kral seviliyorsun. <laughs> Bir dakika. Gidelim. Arkadaşlar bazen pusuyorlar ama seviyoruz. Seviyoruz. Lan göremedim. Bu ne lan? Arkadaşlar bu gerçek. Grozası var lan bunun. Bunun grozası mı var? Yanlış mı gördüm? Groza var lan bunda. Lan botçuk muydu bu? Arkadaşlar botçukta groza çıktı. Lan botçukta groza çıktı. Ne alaka? Lan bizde olmayan şey botçukta ne geziyor? Baksana. Allah Allah. Bence gerçekti de botçuk gibi davranıyordu.
Ben bir şey demiyorum ya sana PUBG. Seviliyorsun. Bir boost'umu fullleyeceğim ama bir dakika. Bir boost fullleyeceğim arkadaşlar. Şuradan bir tane fişeğimizi alalım. Burada da atalım. Tam burada atacağım. Şöyle. Pat. Tamam. Çok güzel. Şöyle gelip çatıya çıkalım arkadaşlar. Lan o kim? Biri geldi. AVM deneyeceğim. Nerede bu? Altımda da bir cam basayım arkadaşlar. En iyisi cam basmak benim için şu an. Bu botçuk olabilir, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir buz basalım. Alo, gerçek misin bot musun? Bir tümünü açacağım. Lan o ses ne? Araba geldi. Lan kral. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Lan oğlum. Şunu alamadım. Bir dakika. Şunun bir tekerini alalım arkadaşlar. Bir dakika. Pat. Tamam. Lan kime sıkıyorsun? Oo, bunlar ikiler. İkiler vallahi ikiler arkama aldılar. Allah'tan şunu aldım ya. Bir dakika. Birini alıp arkadaşlar aklımda bir fikir var. Şunu da görmedim değil. Gördüm hatta. Aha, o ne lan? Arkadaşlar ben en iyisi şunun birini alayım, tamam mı? Aldıktan sonra direkt titanımı alayım, saldırı titanımı. Direkt oynayayım bunları. En iyisi ya. Vallahi en iyisi, seviyorum bu titanımı da. Bir dakika. Şu kili çeksem benim için iyi. Bir dakika. Şunu. Lan dur, sıkma oğlum. Dur, sakin ol ya. Oo, bir dakika şuraya geç. Ama burada sıkıntı. Tamam, o kill geldi. O kill geldi, bir sakin. Sakin ol Burak. Bomba mı deniyor? Geriye kaçma. Geriye kaçma. Sıkıyorsun sıkıyorsun sonra geriye kaçmak sana yakışmıyor vallahi ya kral. Bir ne var sizde ya? O eşyaları bana verin bakayım siz. Ne var sizde? M24. Oo, sende ne geziyor ya o? <laughs> Tamam, çok güzel. Şuradan arkadaşlar bir. O benim fişek gelmiş. En iyisi arkadaşlar fişeğe gitmek ya. Vallahi. Almadan önce onları. Benim fişeğimi almadan önce. Hatta fişeğe beklesek gelen olur diye mi? Acaba? Ne dersiniz arkadaşlar? Bir dakika. Tamam. Gelen olursa direkt alacağım. Bu fişek benim oğlum. Vallahi karışan olursa alırım dedim ve birini gördüm. O ne? Kolay gelsin.
Aa, onu yeseydi çok iyi olurdu. Ay! Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Ay! Oğlum o ne? O ne öyle? Lan yemin ediyorum banlanacağım. Yeter artık banlanmaktan Lan konuşmayı da unuttum. O kim lan? Bak sana da aynısını yapmayayım kral. Vallahi sana da aynısını yapmayayım. Bir dakika. Allah Allah. Bir dakika. Tamam, gitmeye gerek kalmadı. Çok güzel ya. Yemin ediyorum. Ya bu AVM'yi bu yüzden çok seviyorum ya. Allah Allah. O neydi lan öyle? Bal gibi vuruştu yemin ediyorum. Ama bu silahlar olmadı. Vallahi olmadı. Oradan bir sıkan var. Aa, oyunda iki kişi kalmış. Oyunda iki kişi kalmış. Şu kuleye mi çıksak? Kuleye çıkalım. Aa, birini gördüm. Tamam, yemedi. Bu ne lan? Ha, botçuk bu. Tamam. Çok güzel. Ay, bu olmadı işte. Vallahi bu olmadı. Titanları bitmesin ya. Vallahi kral bitmesin. Seviyoruz Titan'ı. Zaten gidecek Titanlar. Bitmesin bari ya. Bir dakika. Şuraya çık. Hayır. Allah. Oy, benim yerime bak. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bu adam drop'a gelebilir. Başka nerede olabilir? Drop'a gelecek. O ön tarafta bir yerde. Ama nerede olduğunu şu an olarak tam olarak iyi bilmiyorum. Sadece ön tarafta olduğunu biliyorum. Bir ilk önce bir boostumuzu basalım. Adamı gördüm. Arkadaşlar gördüyseniz şöyle adamın yine kafasını alalım o zaman. Kardeşim kendine iyi bak. O zaman şöyle. Ne? Kral o zaman şimdi. Hadi oğlum yiyeceksin inşallah bugün. Bugün inşallah yiyeceksin ya o AVM'yi. Hayır. Ha, tamam. Bir an oraya doğru atmaya çalışıyorum ya. Şöyle yapacağım. Şuraya geçelim. İnşallah gelmemiştir buraya kadar. Yok, gelemez. Gelemez. Şimdi neredesin? Kral. Araba sesi mi geliyor lan? Araba sesi geliyor zannettim. Ben bir drop'a baksam mı ya? P90 falan varsa. Veya adam buraya geçti mi bilmiyordur. Bence bekleyeyim arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun ya? Ya yemin ediyorum delirmişsin kral. Ne? Kafasını sıyırdı. Elemana saç tıraşı yaptım yemin ediyorum ya. Diyeceğim de kask vardı da neyse arkadaşlar. Vallahi mükemmel maçtı.
We are number one.
27 kill. O yukarıda adam vardı ya şurada. O şaşırdı yemin ediyorum. Vallahi ben de onun gibi şaşırdım. Bayağı iyi maçtı.
27 kill 36 kişilik bir hasar ve ana silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Vallahi maç mükemmeldi. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Vallahi o tepede bir adam vurduk ya, o bile şaşırdı. Ben de aynı onun gibi şaşırdım. Yemin ediyorum çok iyi maçtı. Vallahi AVM'yi bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Vallahi daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya sağlam bir like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca üstüne bildirimleri de açarsanız öyle de mutlu edebilirsiniz beni. Sağda solda iki tane video var, onları da izlerseniz mükemmel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Till the battle's won, till kingdom come.